Sizler birer gıdasınız. Her biriniz e, bedenimde enerjiye dönüşürsünüz. İşte salatalar, işte limon, meyve, sebzeler, çerezler, kahvaltılıklar, kızartmalar, makarnalar, çorbalar, et yemekleri, sebzeler, meyveler veya e, chips gibi, ekmek gibi bütün bu yiyecek, farklı yiyecekler gözüme farklı görünse de her biri birer enerji deposudur. Bunların her birini tek tek yiyebilirim. Bunları iki üç çeşidi aynı anda tüketebilirim. Bu benim özgür bir düşünce tarzımdır. Tek tek yemek beden için daha e, rahat, daha huzurlu, daha e, sağlıklı tüketilmesi anlamına gelir. Fakat bunları karıştırarak da yiyebilirim. Bunların miktarları, yani yediğimin gıdanın miktarı bedenimi doyurup doyurmayacağını belirler. Bedenimin e, miktarı da bu aşağı yukarı pasta tabağı, küçük bir kase ya da bir yumruk miktarı benim bedenimi rahatlıkla doyurur. yirmi dört saat içerisinde sizlerden herhangi birini bu miktarda yediğimde yemek yemiş olurum. yirmi dört saat içerisinde kahvaltı, sabah, öğle, akşam diye şartlanılmış fikirler yerine beden acıktığında bu miktarda, bu miktarda, bu miktarda, hepsi aynı miktarda ama hepinizin kalorileri, enerjileri bedenimde farklı enerjiye verecektir. Bazılarınız daha sert. Mesela kırmızı et beyaz etten daha sert. Beyaz et balık etinden daha e, sert. Salata beyaz etten daha e, yumuşak. Yani dokularınız, yapılarınız farklı olabilir. Kiminiz karbonhidrat, kiminiz vitamin, kiminiz protein diye ayrıştırabiliriz. Fakat yapılarınızın farklılıklarıdır bu sadece. Ağırlıklarınız farklı olabilir. Diyelim ki sen portakal ağırlığın e, atıyorum makarnadan ya da pilavdan ya da yoğurttan daha hafif. Sen daha ağırsın. Çikolata, sen e, domatesden daha fazla kalorin var. Daha fazla enerjiye sahipsin. Ama hacim olarak domates bu kadar bir hacim ya da çikolata bu kadar bir hacim ya da yoğurt bu kadar bir hacim ya da zeytin, e, portakal, ekmek bu kadar bir hacimde yediğimde midemin yapısı, miktarı büyümez. Midem büyümediği sürece, yani bedenimin e, doyması yumruk miktarda yediğimde beden için doyurucudur. Fakat e, zihnimde şartlanmış, öğrenilmiş bilgiyi yerine getiresiye kadar zihnim doymaz. Örneğin çorba diyelim. Sana çorba diyelim. İçim boş ama çorba olarak seni görüyorum. Çorba diyelim. Sen pilav makarna olsun. Sen et ol. Yoğurt ol. Salata ol. Hoş ee, şey ol. Ekmek ve salatalık ol. Sizi tek tek yediğimde, tamamınızı bir öğle yemeğinde ya da bir akşam yemeğinde yediğimde doyarım inancı geçmişte herhangi bir kişi tarafından